Herkese merhaba arkadaşlar, ben Export. Bugün sizlerle e, Minecraft duyurusu gibi bir şey yine. Kaçıncı kez oluyor artık. E, bu duyuruda neler diyeceğim? Çok kısa şeyler zaten. İlk önce gördüğünüz gibi yeni pelerinim. Pelerin böyle. Şöyle. Yani böyle siyah, arkasında altın pickaxe var. Neyse. Diğer şeylere geçelim. Artık Minecraft videolarında bazı modlar kullanacağım ve o modları söylüyorum. Ee, G L S ile işte Shader mod. Sonra ne vardı? Evet, Optifine kullanıyorum. Böyle yakınlaştırıyor. Bir de hmm, adamın üstüne gelince onların canını görebiliyorum. Ee, böyle. Böyle daha iyi olacak. Şimdi mesela yani Shader bayağı bir güzel gerçekten. Bakın şöyle bir görüntü var M C sekizde mesela. Eğer shader kapatırsam bakın bu görüntü oluyor. Hani yüzde yüz shader daha iyi. Eğer şu dediğim üç moddan ya Optifine mı, shader mı, yoksa can görme mi diyorsanız, hangisi diyorsunuz? Hangisini istiyorsunuz? O modu mesela merak ettim. Ben shader modu istiyorum. Ben de video çekmek modu istiyorum derseniz işte aşağı linkini atarım. Neyse, bu kadar saçmalamayayım. Son bir kez daha pel-, pelerinimi göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle. Şöyle. Ve bu arada unutmuşum. Şu görüş açısını ben tam bakış açısını alıyorum. Bu daha böyle daha hı-, hızlı gösteriyor. Bakın şöyle mesela. Bakın böyle gidişim, bakın bir. Bir de böyle bakın. Gördüğünüz gibi. İşte ben artık böyle yapacağım. Tüm videolar artık, tüm, tüm Minecraft videolarında bu modlar, ee, ve arkamda şu pelerin, bir de işte ne var? Bir de işte bakış açısı, tam bakış açısı olacak. İşte bu kadar arkadaşlar. Böyle bir duyuruydu. İşte bir duyurun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.